Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır beklediğimiz PUBG Mobile'ın yapımcıları olan Tencent Game'in yeni hayatta kalma oyunu Undawn ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunla ilgili daha önce sizlere bir tanıtım videosu çekmiştim ve çok fazla ilginizi çekmişti. Oyun ayın 15'inde çıkıyor arkadaşlar, 15 Haziran'da ve tamamen Türkçe olarak çıkıyor. Alt yazıları ve arayüz olarak Türkçe çıkıyor. Şimdi buradan ilk başta oyunumuza giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar ana karakterimizi görüyorsunuz bu şekilde. Buralarda otomatik olarak seçebilirsiniz ama ben bayan seçmek istiyorum şu anda. Şöyle next diyelim. Arayüzü çok güzel arkadaşlar. Her şeyi detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz ve ayarlayabiliyorsunuz. İşte yok saç deseniymiş, yok işte bilmem neymiş. Bak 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 şunlara bak, ne kadar güzel şeyler var mesela. Mesela aksesuar kısmında ben buna ne ekleyeyim? Mesela kedi kulağı ekleyebiliyorum veya şöyle bir şey ekleyebiliyorum veya böyle bir şey ekleyebiliyorum. Tamamen size kalmış. Şöyle bir şey de ekleyebilirsiniz. İkisini eklemiş olalım. Arka planı değiştirebiliyoruz. Pembe yapabiliyoruz. Mavi yapalım. Aksiyonumuz net nasıl dursun? Yani karakterimiz. Şöyle kediyle oynasın diyenler var. Böyle baloncuk yapanlar var. Motor bence güzeldir. Motoru severiz. Buradan da şeylerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şişko mu olsun, zayıf mı olsun. Buradan her şeyi detaylı anla. Bak şimdi abi. Tak, gördün mü? Kaşları yukarı kalkıyor, aşağı kalkıyor. Abi MMORPG gibi olmuş. Ya bu şekilde her şeyini detaylı uğraşabiliyorsunuz. Ben bunlarla uğraşmayı çok fazla seven bir insan değilim genel olarak. Çünkü oyun içerisinde kıyafet... Aa, bu daha güzelmiş lan sanki. Burada güzelmiş gibi. Neyse bu kalsın. Burada da aksesuarlarımızı ve kıyafetlerimizi seçebiliyoruz. Tabii ki de bunlar oyun içerisindeki sandık açtığınız zaman sahip olabiliyorsunuz. Ben böyle bir seçeceğim ve Enter Game diyeceğim arkadaşlar. Oyunda şöyle bir güzel yanı var. Şimdi bilgisayar oyunu mu, telefon oyunu mu diye çok fazla soran arkadaşlarımız var. Aynı PUBG Mobile gibi hem telefon üzerinden hem de bilgisayar üzerinden oynayabiliyorsunuz. Bilgisayarda Steam'de şu anda var. İstek listenize ekleyebiliyorsunuz Steam tarafından. Şöyle hikaye kısmını bir geçelim. Bakın F ile alıyoruz. Yani yine PUBG Mobile'deki tuşları falan çoğu aynı zaten. Şimdi o tarafta soruyordunuz abi niye o tarafta zombi modu gelmiyor? Al abi geldi ve inanılmaz güzel grafikler olsun. Oyun benim çok fazla hoşuma gitti. Şöyle bir zıplıyor. Bak aynı abi alt al al bekleme alanı. <laughs> Bekleme alanındaki hareketleri yapıyoruz şu anda.
It's getting
Hemen beraber bir ayarlarımıza bakalım. Şöyle ayarlar.
Might be able to find something near that gas
Hemen grafik ayarlarına bakalım. Hepsi full'de arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Is that a gas tank over there?
Hatta ekranı da renkli yapalım. Böyle birazcık daha cıvıl cıvıl olsun ekran. Yani full ayarlarda oynuyorum ve bilgisayarım sadece %9'unu falan kullanıyor şu anda.
Best to avoid getting hurt.
Aynı şekilde ölmüş aga be. Ölmüş aga be. Alalım şunu, palasını. Tamam, palamızı aldık.
Those are zombies.
Güzel, şimdi zombiler.
Gotta be careful.
Ha, zombiler gelmeye başladı.
It'll be a problem if I get injured here.
Tamam. Baba valla zıplayıp da vururuz. Güzel. Abi şekil yapacaksan ilk önce bizden izin alacaksın.
Gatekeepers.
Burası bizim mahalle.
I hope this
Malzeme bul diyor. Hemen arka tarafa gidelim, malzemelerimizi toplayalım. Oyun bu şekilde olacak. Mesela burada antikoru bulduk. Antikoru kullan dedik. Aynı enerji içeceği gibi içiyoruz.
These will be useful later.
Çünkü zombiler bize vurduğu zaman canımız gidiyor ve ayrıyetten de enfekte olabiliyoruz. Ayrıyetten sol üst tarafa baktığınız zaman burada açlığımız var. Burada sağlığımız var. Ondan sonra enerjimiz var. Koştuğumuz zaman enerjimiz azalıyor.
Not bulmuşuz. Nota bakalım. Bu mesajı gören olacak mı bilmiyorum ama umarım bu bilgiler işine yarar. Sırt çantam çok fena ağrıyor diyor. Onu diyor bıraktım diyor. Bu şekilde canavarlar daha fazla zarar verirsin. Ha tamam, güzel. Bize bir yere sandık bırakmış. Giderken de buraya not bırakmış. O sandığı bul diye. Nerede sandığımız? Arka tarafta.
Thanks for that.
İyi, güzel. Hikaye görevi olması güzel bir şey. Çünkü oyunlarda şimdi çoğu oyunu oynuyoruz ama niye oynadığımızı bilmiyoruz. Burada en azından bir hikayesi var. Tamam, güzel. Şöyle shotgun'ımızı aldık. Hemen şuradan ikinci silahımıza geçelim. Şöyle mermimizi. Burada bu arada böyle cephane sandıkları var. Bunları yere bırakıyoruz ve içerisinden mermi alıyoruz. Mesela şu anda %100'dü, %76'ya düştü. Bu şekilde yanımızda mermi kutusu taşıyoruz.
Zombies.
Şöyle baba sizi ben bir yollayayım şöyle.
These things just don't know when to stop.
Şimdi bazı arkadaşlar aranızda merak edenler olabilir. Oyun hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım sizlere bildiğim kadarıyla. Ve oyun geldikten sonra ben aktif bir şekilde oynamayı düşünüyorum.
Gunshots will attract more at the junkyard.
Videolar çekmeyi de düşünüyorum. O yüzden abone olup takip ederseniz merak ediyorum.
Can't believe this thing's taking.
Ve yorumlara da bir yazın arkadaşlar.
Slow down, stay quiet.
Kimler başlamayı düşünüyor Undawn'a?
Zombies won't kill me.
Beraber toplaşalım. Oyunun ilk günde en azından beraber girip oynarız. Motosikletimizi bulduk. Bunun güzel yanlarından bir tanesi motosikletimizi istediğimiz an yanımıza çağırabiliyoruz. Böyle işte bir yere bıraktık. Orada motosikleti unuttuk gibi bir olay yok arkadaşlar.
This isn't the best place to hide.
Direkt motosikletimizle şey yapabiliyoruz.
Let's keep moving.
Aa güzel. Bizi şu anda otomatik olarak kampa götürdü. Ne diyor? Silahın namlusuna bakarken nasıl cevap vermemi istiyorsun? Ben demişim ona. Ateş etme, ben sivilim dedim.
You certainly come with me.
Tamam, biz siviliz diyoruz. Benimle gel, seni kontrole götüreyim diyor. Tamam, bizi bir kontrol noktasına götürecekmiş. Gidelim bir kontrol etsinler bizi bakalım. Abi sıra var ama kusura bakmayın, dışarıdan geldim ve ben sizden daha güzelim. Bak yani benim karakterim gerçekten güzel. O yüzden gelin.
Into the Raven shelter.
Abla. Abi oyundaki ablaları da güzel yapmışlar yalnız.
Before you can go inside.
Yani zombi istilası var, ablaya bak maşallah. Yani ojele tırnakları bile. Ojele mi lan senin tırnakların? Bakayım. Tamam, 36,5 mu? 36,5 gibi duruyor. Tamam, bu işimizi görür. Selam abi, ben Michael. Kuzgun Aslan'ın tüm tıbbi faaliyetlerini ben idare ediyorum.
I manage all medical operations in the Raven Shelter.
Tıbbi yardım amacıyla diğer karakollara da gidiyorum.
Sometimes I also travel to other outposts.
Yaralara bir bakayım, yaralarına bakayım demiş. Neyse çok fazla bir şeyin yok.
Serious, just a few scratches.
Sadece birkaç tane sıyrık.
All you need is a bandage and a good night's rest.
Sargıdan sonra güzel bir uyku çekersin. Hiçbir şeyin kalmaz demiş.
Follow me.
Beni takip et, seni dinlemen için bir yer bulalım demiş.
I'll find you a place to rest.
Şöyle alalım. İnceleyelim. Burada bizim bütün bilgilerimiz çıkacak arkadaşlar. İşte sağlığımız ne durumda, sıvı alımımız ne durumda. Bakın mesela açlığım gelmeye başlamış benim, azalıyor artık. Oyunda her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Oyun içerisinde madencilik, odunculuk gibi her şey var. Şimdi banyo yapacak ablamız. Bir soyunacak ama biz görmeyeceğiz tabii ki de. Ha güzel, kıyafetleri yıkatmadı. Kıyafetlerimiz şeymiş, temizmiş. Normalde gidip kıyafetlerimizi de yıkatabiliyor eğer kirliyse üstümüzdekiler. Tamam, şimdi burada tuvaletimiz geldi. Tuvaletimizi yapacağız ama yine görmeyeceğiz, merak etmeyin. Bu şekilde ablamız burada kedinin bizi izlediği <laughs> sırada tuvaletimizi yapıyoruz. Yani bunu şimdi tuvaletini yapmazsan ne oluyor arkadaşlar? Yavaş koşmaya başlıyorsun. İşte sürekli duraksamaya başlıyor karakter. İşte yıkanmazsan, kıyafetlerini yıkamazsan karakter uyuyamıyor. Uyuyamadığı için de tabii ellerimizi yıkamayı unuttuk.
My clothes!
Özür dilerim arkadaşlar. Bir ellerimizi yıkayalım.
I can't stand this.
Doğrusu geldik. Bak şimdi burada da kıyafetlerimizi yıkayacağız.
Attık, şu anda kıyafetlerimizi yıkıyor. Bak güne güzel başladık. Elimizi yüzümüzü yıkadık, tuvaletimizi yaptık. Kıyafetlerimizi yıkıyoruz. Güzelce bir uyuduk, kalktık. Otomatik olarak artık gidip tekrardan maceralara atılabiliriz canlarım ciğerlerim. Şimdi hemen gidelim bakalım bizi yeni neler bekliyor.
Fixed it works.
Hemen burada.
I'm not dreaming.
Arkadaşlar şu anda Shelly ile beraber ilk görevimize gideceğiz.
You might would have built a wall around which has central resources to the raiding shelter, as well as the key to defending against zombies.
Şimdi şunu merak edenler olabilirler. Oyuna kesinlikle böyle pay to win olayları yok. İşte ne bileyim para verdin, güçlü silah aldın, carçurt öyle şeyler yok. Normalde gene desen skin alabiliyoruz ama oyunda çok fazla etkinlik olduğu için bizim bir para yatırmamıza ihtiyacımız olmadan bile desenlere sahip olabileceğiz. Çünkü gerçekten haftalık, günlük, aylık etkinlikler var. Mesela aranızda ben zombi öldürmekten sıkıldım, insan da öldürmek istiyorum diyorsanız PvP haritaları var, PvE haritaları var.
I'm not sure about this operation.
İnsanlarla vs atabileceğiniz, insanlarla klan savaşı yapabileceğiniz, insanların köyünü evini basabileceğiniz bir sürü mod mevcut zaten oyunda.
The outpost has been under siege before. With zombies, this situation sounds definitely more serious this time.
Benim o yüzden çok fazla ilgimi çekti. Ben zaten bakın aşağıda şu anda bizim gittiğimiz karakola büyük bir zombi saldırısı var. Evet, şu anda zombiler baskına geldi. Allah! <laughs> Ne oluyor lan? Neyse biz pompalıya geçelim arkadaşlar. Şöyle. Ya bunlara kafadan vurduğunuz zaman tabii ki de hasarı çok daha yüksek alıyor ama shotgun'layken çok fazla fark etmiyor açıkçası. Kafadan. Oha bak. Uzaktan bu şekilde durup tüküren zombiler de var. Ayrıyeten yan tarafta böyle zırhlı zombiler de var. Onları mesela yok etmek için biraz daha güçlü mermilere ihtiyacınız var. Oha oha oha, büyük geldi lan. Dur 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 şerefsiz. Ne yapıyor? O nasıl bir vuruş lan? Baba sana bir shotgun daha. Tamam güzel. Gördüğünüz gibi bu taraflar öğretici olduğu için birazcık daha basit kalıyor ama ilerleyen seviyelerde göreceksiniz ki oyunda böyle tek başınıza gezmek bile zorlayacak sizi.
Tabii.
Evimizi kuracağımız alana geldik. Şimdi burada biz kendi karakolumuzu, yani kendi evimizi inşa edeceğiz.
Looks like Red Outpost wants to build a new residential zone here.
Burası da bizim artık arsamız.
I wonder how long to recover this time.
Bize burayı devlet vermiş. Al demiş böyle dünya. Ha, şöyle odunlarımızı toplayalım yerden. Bu odunları böyle yerlerden değil, ayrıyetten ağaçları da gidip keserek toplayabiliyorsunuz tabii ki de. Gayet güzel. Şimdi bu moddan çıkalım. Buradan şimdi yüksek duvar üretelim. Tamam, odunumuz var bol bol Allah'a şükür. Şimdi yine F'ye basıyoruz. Yüksek duvarı seçiyoruz. Bu sefer bakın buralara duvar koyabiliyorum. Tabii ki de ben şu anda hani oyunun başlangıç aşamasında olduğum için bu şekilde koyduk duvarlarımızı. İlerleyen seviyelerde tabii ki de bunları demirden, metalden yapabiliyorsunuz. Bu arsaya istediğiniz şekilde yerleşebiliyorsunuz. Oyunun en güzel yanlarından bir tanesi dediğim gibi kullanacağınız silahı bile kendiniz üretiyorsunuz. Ben de şimdi yıpranmış taarruz tüfeği var bir tane. Buradan ürete bastığımız zaman benim dışarıdan topladığım vida, hamparut ve odunla beraber bunu birleştiriyorum ve bize hop silahımız geldi. Artık pompalıya mahkum değiliz. Artık şeyimizi kullanabiliriz. Şimdi şuradan hemen yeni silahımızı takalım. Gayet güzel. Buradan hemen cephanemizi açalım. İçinden mermimizi alalım. Yeni silahımızı şöyle 650 tane mermi var. Artık sabaha kadar bununla çatışabiliriz.
Evi ben bir
Arkadaşlar şu anda 13 seviye olduk ve 13 seviyeden sonra artık günlük görevlere girmek istiyorum. Size de bu kısmı göstereceğim. Ayrıca oyunda şöyle de bir şey var. Ön kayıt yaptırabiliyorsunuz şu anda açıklamalardaki linkten. Eğer ön kayıt yaptırırsanız iPhone kazanabiliyorsunuz. Kayıp şehirde günlük etkinlik kısmına gireceğim. Buradan eşleştire bastım mesela. Şu anda otomatik eşleşmeyle girdim ve haritayı bir temizlememiz gerekiyor.
Hemen ben şöyle bir başlayayım. Şuradan ben bir cephanemi doldurayım yine. 650 tane, tamamdır baba. Arkadaşlar bozguncu var burada bir tane ama boss bu değil. Ama bu bile bayağı bir kuvvetli gördüğünüz gibi. Abicim şunu vursanız mı? Adam geliyor benim üstüme atlıyor ya. Hop şöyle kenara dodging. Şöyle bir tane bomba şuraya. Tamam. Hop bir tane de buraya dodging. Güzel. Şimdi şu bozguncu abimizi hakladığımıza göre. Şimdi bunlardan normalde loot çıkıyor dışarıda öldürseniz. Burada öldürünce demek ki çıkmıyor. Belki de ekstra puan kazanıyoruzdur öldürdüğümüz için. Tamam. Güzel. İyi bir savun. Oha o neymiş lan? Dur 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 dur. Gel baba. Allah. Lan bir korusanız mı? Bunu da patlat. Lan buna vuramıyorum he. Vurdum. Tamam güzel. Var mı başka kimse? Yok. Tamam arkamı koru. Arkamı arkamı. Bak konuşuyorum o kadar ya. Aga ben hazırım. Yallah bismillah diyoruz. Şu anda oyunun ilk boss'una geldik. Evet. Aha geldi. Geldi abimiz. Zaten bunu bol bol girerken görmüştük zaten resmini. Abicim. Seninle ufak bir işim var benim ama. Aa göbeğini vurduğu zaman headshot vuruyor. Göbeğini vurun, göbeğini vurun. Lan göbeğine, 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 göbeğine vurun. Tamam tamam güzel güzel güzel. Bak burayı vurduğumuz zaman headshot gibi aynı kırmızı kırmızı çıkıyor. O da tabii ki de güzel bir şey. Abi bir tane daha bomba atabiliyor muyum sana ben? Atamadım. Tamam. Göbeğine çalışın aga. Daha bunun 4x canı mı var bunun? Sen şakasın. Abi götüne vurdum ama kusura bakmazsın inşallah. Hadi. Agalar. Açım açım biliyorum da. Son bir canı kaldı. Ölmeden bunu vurmamız gerekiyor bakın. Allah o neymiş ya? Tamam. Allah ağzıma soktu. Bu neymiş oğlum? Bu kadar zor muydu bunu yapmak ya? Tamam beni kaldırın. Agalar sonunda sonunda bitirdiler. Vurabildiler. Allah'ım bir ara çok korktum yapamayacaklar diye. Bak 15 seviyeye direkt yükseldim. Arkadaşlar demin kayıp şehir tarafını bitirdim ve son olarak da kale devriyesi kısmına girmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda kale kısmına girdim. Oha o neymiş lan? Abi bunlar ne böyle ayıptır sorması. Oha burada zombilerle değil gerçek adamlarla kapışıyoruz galiba. 36 seviye mi? Abi senin elindeki ne kadar güzel bir şeymiş. Bana da versene ondan ya. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Abi adam bayıldı. Abi adam bayıldı. Adamı... Ne? Yarıcan vurdu lan. Burası sağlam bir yer çünkü. Agalar içeriye girmeden yapıştırın uzaktan. Yapıştırın. Bak sniper var. Bak o sniper varken öyle açıkta durulmaz aga. Abi sen bana bomba attın bak yanlışlıkla da olsa. Şu tepede bir sniper var. Şu sniper'ı bir halledeyim hemen ben. Abi sende sniper varsa bizde de yılların oyuncu geçmişliği var. Tamam güzel bunu da hallettik. Abi cidden shotgun'la ortalıkta yürüyorsan adamı aşağı alırlar. Biz affetmeyiz kimseyi. Yukarıya doğru bir tane bomba sallayayım.
Şu abimizin kafasına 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 kafasına. Hadi lan bomba patla lan. Oy, herkesi yere serdi lan. Oğlum benim bomba da iyiymiş ha. Şaka maka. Agalar. Tövbe. Öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Dur. Sen beni mi kovalıyorsun hala? Tamam, sıkıntı yok. Aga oy ay. Şu kenara bir geçeyim. Şu bandaj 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 hızlıca. Dur bakayım ne kadar can basıyor bir bandaj. İyi lan, güzel. Bayağı basıyor bandaj. Bir tane daha basayım. Aa tamam, <laughs> aynı anda basamayız. Tamam, okey, sıkıntı yok. Agalar ben buraya birazcık yanlış geldim galiba. 16 seviyede girdim çünkü içeriye. İçerideki abiler 36 seviye şu anda. Aha bak bayıldı. Abi gerçekten dur dur dur, hemen şunu öldürüp onu kaldırmamız lazım. Lan yardım edin bir yardım. Adamı kaldırmamız gerekiyor. Allah tövbe estağfurullah. Abicim özür dilerim. Vallahi saç modelin çok yakışmış sana ama. Vallahi ekmek parası yoksa hiç seninle işim olur mu benim ya? Allah tövbe estağfurullah. Tamam bu da gitti. Oğlum 36 seviyeler ne kadar güçlüymüş lan. Dur abicim alıyorum seni. Dur dur dur. Lan dur. Yeniden doğdum. Oğlum tek attı lan. Yeniden doğma seçeneğinin olması güzelmiş bu arada. O bir tık canımı sıktı. Şu ileride abiler var. Orada büyük bir abi var. Şimdi ilk başta küçük ablaları abileri bitirmemiz gerekiyor. Yani şunları. Öküz gibi biri üstüme koşuyormuş gibi hissettim ama dur, koşmuyor şu anda. Tamam koş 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 koş. Benim enerjim çok sıkıntı şu anda bana. Tamam şunu vurursam çok iyi olacak ölmeden. Tamam bak bu çok iyi oldu. Geri mi? Abi ben seni nasıl öldüreceğim ya? Oğlum bunu öldürmemi mi bekliyorlar cidden benim? Anladım abi. Anladım abicim, anladım. Çok güzel anladım hem de. Tutun lan şunun üstüne, ne olur tutun lan. Tamam. Şunun içine gir. Şuradan bir yemek memek bir şey yiyeyim bir saniye. Tamam. Şunu yiyeyim. Adam şu anda yanımda. Buradan çıkılmıyor mu? Çıkılmıyormuş. Tamam. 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 Okey. Aha bir yer buldum lan. Gizli bir yer buldum. Burada ne var acaba? Aa gizli geçidi varmış lan. Tamam. En başa döndük. Çok fazla bizim için değişen bir olay olmadı. Bunda ne varmış? Cephane. Agalar şöyle bir şey var. Bu abi bırakmıyor. Arkadaşlar bu kısım gerçekten çok zormuş. Takım arkadaşlarınızla girip oynamanız gerektiği çok daha fazla belli. 16 seviyede 36 seviyedeki insanlarla kapışamaz duruma geldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.